Artık teknolojide yeni bir çağa giriyoruz. Ve bu çağın adı Metaverse.
Metaverse.
The Metaverse.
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 The Metaverse.
What is the metaverse?
Nedir bu Metaverse? Meta, öte, universe, evren demek. Yani evrenin ötesi demektir. İnternet bu zamana kadar iki kere evrim geçirdi. Bunlardan birisi Web 1.0, yani internetin ilk dönemi, ilkel dönemi diyebiliriz. Bununla beraber artık biz bilgisayarları birbirine bağlayarak bilgi alışverişini sağlayabiliyorduk ama sadece yazılanları okuyabiliyorduk. Web 2.0 çıktığında ise artık insanlar içerik üretebilmeye başladılar. Sosyal medya adresleri, paylaşım platformları oluştu. Ama zamanla bunlar Twitter, Facebook, Instagram, YouTube ve Google gibi şirketler tarafından sunuculuğu sağlanmış ve zamanla tekelleşmiş merkezi bir yönetim sistemi oluştu. Ve şimdi internet 3. evrimi olan Web 3.0'a hazırlanıyor. Web 3.0'da ise böyle bir internet sağlayıcısına ihtiyaç duymadan insanlar içerik üretebilecek ve birbirleriyle paylaşım yapabilecek ve sanal evrenler oluşturabilecekler. Yani şöyle düşünün, beni iki boyutlu bir ekrandan izlemek yerine benim yanıma buraya, stüdyoya gelerek beni dinleyebileceksiniz. Yani <laughs> bunu kim istemez abi?
Yani bunu kim istemez ki Allah aşkına?
Buraya gelip burada beni dinleyeceksin ya.
Şu an Metaverse benim için son haddine ulaştı yani.
<laughs> İki boyutlu bir internet evreninden üç boyutlu bir internet evrenine. Yani bilgisayarınızın içine girebileceksiniz. Fiziksel dünyayla dijital dünyanın birleşmesi. Aslında bu yeni çıkmış bir kavram değil. İlk olarak Metaverse kelimesi 1992 yılında Snow Crash isimli bir bilim kurgu romanında kullanıldı. Sonra zamanla Ready Player One, Black Mirror, Free Guy, Tron, Matrix gibi birçok filme ve The Sims, Pokemon Go gibi oyunlara ilham kaynağı oldu. İnsanlar bu sanal alemin içine girip orada var olmayı öylesine sevdiler ki geçen sene Fortnite oyunundaki bir rap konserine aynı anda dünyanın üzerinden 12 milyon kişi katıldı. Ve bundan 5 sene önceki 153 ülkede milyonlarca insan oynadığı Pokemon Go çılgınlığını hatırlarsınız. Yani millet sokaklarda ellerinde telefon sokak sokak gezip sanal Pokemon avlıyorlardı. Peki Metaverse'ün hayatımıza artıları eksileri ne olur?
Bunu şimdiden kestirmek çok zor. Cevaplanması gereken çok soru var. Bu yüzden her kafadan farklı ses çıkıyor. Kimisi yani Mark Zuckerberg ve onun gibi düşünenler bunun önümüzdeki 10 yıl içerisinde olacağını söylüyorlar ve bunun için 10 milyar dolardan fazla yatırım yapıyorlar. Hatta Facebook geçenlerde Metaverse'e ithafen ismini Meta olarak değiştirdi. Kimisi de bunların Facebook'un boğazına kadar battığı yasal sorunlardan ve halkla ilişkiler krizlerinden bir kaçma stratejisi olduğunu söylüyor.
I asked you 6 yes and no questions. I got not a single answer.
Facebook'un reklam gücünü kullanarak mümkün olmayan veya olması çok uzak olan şeyleri yakın gelecekte olacak veya şu anda olmuş gibi göstermeye çalıştığını söylüyorlar.
And that was a big mistake. And it was my mistake. And I'm sorry.
Metaverse için teknolojinin, sanal gerçekliğin, arttırılmış gerçekliğin ve karma gerçeklik gözlüklerinin çok daha fazla gelişmesi gerektiği elbette doğru. Yani kısacası herkesin bir yorumu var. Peki benim ne düşündüğümü merak ediyorsun. Ben zaten şu anda bir Metaverse'ün içinde olduğumuza inanıyorum. Neden mi? Çünkü ben bir Müslümanım. Ve benim inandığım İslam öğretisi zaten bunu söyler. Allah bana bu dünyanın bir oyundan ibaret olduğunu ve gerçek alemin ahiret alemi olduğunu söyler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasında bize gösterdiği numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını göster der. Bediüzzaman Hazretleri hakiki hakaik eşya esma-i ilahiyedir der. Bunu Metaverse üzerinden anlamaya çalışacak olursak sanal dünyada her şey ikilik sistemden yani 0 ve 1 sayılarının kodlanmasından ibarettir. Yani sen orada bir duvar var gibi görürsün ama aslında orada sadece bir kod vardır. Aynı bunun gibi İslam öğretisinde de bizim bu dünyada gördüğümüz her ne varsa bunların hepsinin iki yüzü olduğunu söyler. Bunlardan birisine mülk, diğerine melekut denir. Mülk bir şeyin, mesela bir duvarın senin gözünle gördüğün dış yüzüdür. Sen ona mülk cihetiyle bakınca duvar görürsün. Ekmeğe mülk cihetiyle bakınca ekmek görürsün. Ama melekut cihetiyle bakınca yani iç yüzünden bakınca bütün dünya ve içindekiler Allah'ın isim ve sıfatlarının yansımalarıdır. Yani o duvar melekut cihetiyle Allah'ın kayyum isminin tecellisidir. Mülk cihetiyle baktığında ekmek görürken melekut cihetiyle Allah'ın Rezzak ismidir. Mülk cihetiyle güneşken melekut cihetiyle Allah'ın Nur isminin tecellisidir. Mülk cihetiyle ilaçken melekut cihetiyle Allah'ın Şafi isminin tecellisidir. Bu da web'in 3. versiyonu gibi dünyanın 3. yüzüdür. Evet, dünyanın 3 yüzü vardır. Birinci yüzü Allah'ın esmasına bakar. Ona aynedarlık eder ve bu cihetle bizden tefekkür ister. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersen orada onu biçersin. Bu cihetle bizden ubudiyet ister, kulluk ister. Üçüncü yüzü insanın hevesatına, yasak zevk ve eğlencelere bakar. Bu cihetle bizden sabır ve helal dairede imanı muhafaza ister. Yani bu sanal dünya olan Metaverse dışında gerçek diye adlandırdığımız bu dünyada bir cihetle bakıldığında sanal bir dünyadır. Ama bu oyun daha farklı. Çünkü bu oyunda tek can hakkımız var.